Patladı. Kesin yara oldular.
Yok abi, ben bir adım bile atamam artık, yürüyecek halim kalmadı.
Abi ne kadar yürüyeceğiz daha böyle ya? Ya baksana şu kağıda, gelmedik mi ya?
Şimdi. Şurası orman.
Kral. Doğru yoldayız. Çünkü şuralarda bir yerde olması lazım ormanın.
Evet abicim, süper. İlk hedef orası.
Evet.
Bayağı gelmişiz desene. E hadi beyler, az kaldı.
Ya bir dakika bir dakika Ferit. Biz neredeymişiz şu an? O da baksana.
Tut bakayım.
Bakayım şuna bir abi. Ağaçlar aynı.
Oğlum şimdi bir dakika.
Haydi ağaçlar, haydi ağaçlar.
Şurası... Evet abicim. Eğer şurası yola çıktığımız noktaysa, eğer buradan yola çıktıysak demek ki
He. Ee,
şu noktada bir yerdeyiz demektir.
e varmışız o zaman. Bitmiş bu iş. Bizim Levent Üsteğmen değil mi o?
Niye durdunuz? Yürüsenize!
Biz bir yere gidememişiz ki. Aynı yerde dolaşıp durmuşuz. Başladığımız noktaya geri gelmişiz yani.
Nasıl abi ya?
Of!
Lan şurada başladık, buraya gelmişiz. Hala üst üsteyiz yani.
Yola devam abi. Yola devam, yürüyün. Üf.
Arıza abi, bu kroki yanlış.
Nesi yanlış babacan?
Bak, kağıtta oklar var. Ya ok ok her yer. Burası öyle değil. Etrafta hiç ok göremiyorum. Sen görüyor musun?
Uy, belki o kağıt doğrudur da biz yanlış yerdeyik.
He?
Bulalım o oklu yeri.
Ya babacanlar, okunu çıkardınız yani ha. Ya bak, hoş çocuklarsınız, iyi çocuklarsınız vallahi ama yani bu sıcakta çekilmiyorsunuz be. Oğlum o oklar yön. O yuvarlak da gideceğimiz yer be.
He.
Ana! Ahmet Başçavuş geliyor.
Uy, la sekerim de yanına dur.
Niye peşimizden geliyor bunlar babacanlar?
Uy, ula düşman kuvveti olmasın bunlar.
Hı?
Sobeleyecekler bizi.
Olabilir. Hemen uzayalım. Yaylanın babacanlar. Ay akşamdan ışıktır.
Yaylalar yaylalar.
Yaylalar yaylalar.
Yüküm şimşir kaşıktır.
Diloy diloy yaylalar.
Dilo dilo yaylalar.
Ne yapıyor bu salaklar? Hı. Niye kaçıyorlar ki?
Aman bırak, ne yaparsa yapsınlar. Hızlandılar hiç olmazsa manyaklar.
Komutanım, çok su içiyorsunuz. Bu sıcakta iyi değil.
İçmeyeyim de ne yapayım Ahmet Başçavuş'um. Yanıyorum, yanıyorum. Yanıyorum.
Hı.
Nasıl abi? Güzel değil mi burası?
İyidir işte amigo, iyidir. Oğlum on numara gölge.
Aman ne güzel. Ee, ense talimine başlayalım o zaman ha?
Buyurun.
Alfa Bravo. Etraf temiz. Sana diyorum Alfa Bravo, etraf temiz.
Bravo kardeşim. Bravo. Sana da bravo.
Neyse. Korktuğum başıma gelmedi. O çekik gözlülerden yok burada. Yine de dikkatli olmak lazım.
Jumbo'cum. Tamam yavrum tamam. Hadi ilk nöbeti sen tut o zaman.
Tamam. Hatta ben ağacı çıkıp orada tutayım nöbeti.
Dur lan. Şşt! O kadar da değil. Kafamıza düşeceksin sonra. Dolaş şuralarda yeter işte. Bir çıtırtı duydum.
Hasbinallah! Ulan senin yüzünden panik atak olacağım ha.
Var abicim, var çıtırtı. Hadi hızlı ya.
La havle ve la kuvvete ya.
Hoca. Neyse yorulduk. Hadi dinlenelim biraz.
Neyse. Gelen giden yok babacanlar. Rahat olun, orman temiz.
İyi bari. Rahat rahat yemek yerik da.
Ne var? Öyle türlü konserve falan mı yoksa barbunya mı?
Sürpriz!
Balık var ula.
Nereden buldunuz Allah'ın dağında balığı be he?
Haçan dün geldi postayla. Anamciller göndermiş.
Mektupla. <laughs> Oo ne güzel oldu be. Nefis vallahi. Piknik gibi. Yap bakayım bana bir yarım ekmek.
Dur yapıyorum.
Ha?
Aha.
Oh.
Nasıl ha? İyi spor.
Yok abi yok. Ben yoruldum. Ben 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 sevmedim bu işi.
Ver abicim ver. Ver biraz da ben taşıyayım.
İyi olur vallahi.
Öf, ne biçim terlemişiz be. Versene abi deodoranı oradan.
Abi bu dağ başında kim koklayacak bizi? Onun yerine ne bileyim su yiyecek falan alsaydık yanımıza.
Ne? Ne demek o abicim?
Bir dakika bir dakika. Bizim suyumuz yiyeceğimiz yok mu yani şimdi?
Yok.
Niye abicim?
Kokularınıza, kremlerinize yer açmak için o çantadan ne çıktı sanıyorsun sen ha?
Allah Allah. Dünyanın da şeyi değil herhalde. Sonu değil herhalde. Buluruz bir yerlerden su falan.
Sosyetikler sizi. Sosyetiksiniz oğlum siz. Sosyetik.
Sen nesin Allah'ın şoparı?
Git oradan.
He sen git.
Lan.
Can battı.
İşin var mı Levent? Beraber yemek yiyelim.
Sağ olun komutanım ama yapılacak işlerim var.
İyice içine kapandım bu aralar Levent. Hiç hoşuma gitmiyor söyleyeyim.
Hedef bulma eğitimi üsteğmeni heyecanlandırmış olsa gerek. Gerçi bu askerlerle kim olsa eli ayağı birbirine dolaşır ama.
Yok. Levent böyle şeylerden eli ayağı dolaşacak biri değil Tahir Yüzbaşı. Ben onun derdini biliyorum ama neyse.
Müsaadenizle komutanım.
Ha, haber alınca bana bilgi ver Levent.
Emredersiniz komutanım.
Buyurun yüzbaşı çıkalım.
Sağ olun.
Sonra çizikler dönüyor. Burada rakamlar falan var.
Başka başka böyle şifre mifre bir şey yok mu oğlum?
Böyle kaya gibi bir şey çizmişler. Ha, bir de bir ağaca çarp. Ah, ana!
Dur ula dur, bir şey var mı bakayım hele.
Saldırı! Ana! Öp de öp de geçsin.
Oldu mu ula?
<laughs> Aferin lan tosunum.
Sen de öp Arıza abi.
Öpeyim koş. Buldun oğlum, buldun ipucunu be.
İpin ucu nereyedir ula? Ha bu naylondur da.
Hay Allah'ım ya. Şşş. Biz kaçıncı gruptuk babacanlar?
Uç.
Ha, uç.
He.
Uç bakalım. Ta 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 ta. İşte ilk ipucu. Neymiş? Her. Pek açıklayıcı olmuş. Neredeyse çözdük hepsini.
Olsun be abi. Zarfı bulduk ya.
He valla. Doğrusu ben bu kadar ümitli değildim bizden.
He.
He.
Bulduk. Bulduk, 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 bulduk. <laughs> Aa, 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 abi, abi bana bir şey oluyor. Karnımda sincap var galiba. Aa, oh, ah, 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 oh, ah, ah, ah.
Ula patlayacağım ula ne oluyor?
O.
Patlayacağım ula ne oluyor? Ay, ay, uy.
Eyvah yine eyvah. Las çavuş.
Ula.
Ulan senin bu balıklar canlıymış galiba.
Ula konuşturma meşgulüm. Uy. Oy. Oy anam.
Eyvah, tuvalet kağıdı yok.
Bul bir şeyler tosunum. Yetiş.
Buldum Hamza abi, buldum. Aa, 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 aa.
Hı.